Selam, telefon ünitesi hakkında konuşacağız arkadaşlar. Kanalımıza hoş bulduk. Eski iletişim yollarını anlatayım öncelikle hızlı hızlı. Old ya da past communication ways. Eski iletişim yolları. Birincisi mektup, mektup yazma, haber güvercini, dumanlı haberleşme. Bunlardan en çok çıkanı letter. Letter'ı unutmayın. Letter'ın bu ünitedeki anlamı mektup. İnternet ünitesindeki anlamı harf. İnternet ünitesinde nasıl çıkıyor? Şifre oluştururken şu kadar harf kullan, bu kadar harf kullan derken letter kelimesini veriyor. Letter genelde bir insana yazmak, mektup ve ondan wait yapmak, beklemek. Ne beklemek? Cevap beklemek. Bu peki uzun zaman mı alır, kısa zaman mı? Tabii ki de uzun zaman alır. Genelde şıklardaki karşılığı bu şekilde arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Eski iletişim yollarıyla alakalı söyleyecek başka hiçbir şey yok. Ha şöyle, Messenger bird hiç çıkmıyor. Belki yanıltırlar ve bu yıl hani ayağına işte bir tane hayvanın ayağına bağlanan küçük memo yoluyla iletişim kurulan yöntem aşağıdakilerden hangisidir gibi bir şey çıkarsa belki oradaki memo kelimesi ya da kısa not, short note kelimesi işimize yarayabilir. Devam ediyorum. Hemen bir diyalog oluşturuyorum. Is Lara in? Lara orada mı? Ya da is Lara there? Lara orada mı? Cevabın yes ise karşıdaki kişiyi hang on, hold on ya da wait a minute şeklinde bekletirsin. Başka ne söylersin? Kişi oradaysa, yani kişi available'sa, available, müsait demek. Ne dersin? I will get her. Onu çağıracağım. Ya da him. Onu çağıracağım. Kız ya da erkek olmasına bağlı. Her ya da him olması arkadaşlar. Cevabımız no ise mesaj bırakmasını istersin. Would you like to leave a message? O da sana der ki would you like to leave a message? O da sana der ki yes. Tell him ya da tell her, ona de ki işte call me back. Tamam. Tell him ya da tell her call me back. Beni geri aramasını söyle deriz. Anlaştık mı?
Yine oradaysa karşı taraf sizden put me through yapmanızı isteyebilir. Put me through, beni bağla, beni bağla, telefona bağlamak. Eş anlamlısı da arkadaşlar connect, connect demek. Bu şekilde insanlar birbiriyle ne yapmış oluyorlar? Contact yapmış oluyorlar. Yani iletişim kurmuş oluyorlar. Keep in touch yapmış oluyorlar. İletişim kurmuş oluyorlar. Bu ikisi de eş anlamlıdır. Unutmayalım. Evet, burada size bir diyalog örneği gösterdim gençler. Devam ediyorum. Bazı kelimelerin eş anlamlarını vermişim. Text deyince bunun mesaj olduğunu, bunun yazışmak olduğunu bazen anlamıyorsunuz gençler. Text'in, yukarıdaki text'ten ne anlıyorsun? Hani yukarıdaki yazılanlardan, yukarıdaki paragraftan ya da yukarıdaki yazışmadan şeklinde. Mesela WhatsApp'ta WhatsApp'ınızı İngilizceye çevirdiğinizde yazıyor yerine texting olur. Texting şeklinde. Bu belki size yardımcı olur bu bilgi. Onun dışında call deyince aklınıza phone gelecek. Phone hani arama yapmak, telefonla yapılan bir şey. Bunu çağrıştırsın size. Tamam. Telefon numarası gelecek aklınıza. Yani bazen diyor ki şu davetiye de call yapabilir. Evet diyorsun. Orada e-mail adresi var. Arama yapmaya evet diyorsun. Hayır. Eğer bir insanı call yapmak istiyorsan sana gönderilen davetiyede 0528 cırt cırt bir numara olmalı. Ama burada mail adresi varsa, e-mail adresi varsa sen call yapamazsın. Buna da dikkat et. Bu kafanı karıştırıyor davetiye sorularında. Yine live chat eşittir video chat. Şimdi live chat, TikTok'ta falan canlı yayın açılıyor. Mesela live canlı yayın, live chat. İnsanların yüzünü görüp sesini duyuyoruz. Aynı şekilde bu video chat de olabilir. Bunların ikisi de görüntülü konuşma anlamına geliyor. Contact eşittir keep in touch. Bunu söylemiştik. Invention. Invention. Beni kanser ettiniz şu kelimeyle, bakın arkadaşlar, bu icat, invitation davetiye. Kurban olayım. Karıştırma. Tamam. Siliyorum şunu. Invention icat demek. İşte telefonun icadından vesaire, işte radyoda, televizyonda bunların icadından bahsederken kullanılan bir kelime. Bunu neden not aldığımı bilmiyorum. Altına da device, bu arada tabii ki çok çok önemli bir kelimemiz. 9. üniteyi izlerseniz görürsünüz ne kadar önemli olduğunu. Device kelimesine gelelim arkadaşlar. Device kelimesi deyince aklımıza akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar vesaire gelecek.
Bunun sorusu da how you access to internet. İnternete nasıl access yapıyorsun dediğinde şıklarda bunları arayacaksın. Tamam. İnternete nasıl bağlanıyorsun? Nasıl erişebiliyorsun? Telefondan bağlıyorsun Wi-Fi'yi, bilgisayarından bağlıyorsun, tabletinden bağlıyorsun. Bunun cevabını arayacaksın arkadaşım. Tamam. Free time'ın ne demek olduğunu almışım. Siz de biliyorsunuz. Eş anlamlısını da yazayım. Denemede çıkmıştı. Free time eşittir spare time. Yazamadım yine. Yazım çok çirkin ya. Wait a sec guys. Wait a sec. Bir saniye bekle demek. Aa, niye olmuyor ki? Ha, okey. Free time eşittir spare time. İkisi de boş zaman aktivitesi. Şey pardon, boş zaman demek. Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Şunu yapıyorum falan filan. Bu da bir soruda çıkmış olmalı ki buraya not almışım. Telefonun artı ve eksilerinden bahsederken bu iki kelimeyi kullanıyor. Useful ve harmful kelimeleri. Useful faydalı, harmful da zararlı demek. Bir de şunu yazıp hangi soru olduğunu açıklayacağım. Agree ve don't agree ya da disagree. Şimdi soru şuydu. Lina telefonun internetin useful olduğunu düşünüyor. Ama işte Lara don't think so. Yani doesn't agree ya da don't agree ya da disagree, katılmıyor diyor. Buna göre Lisa'nın fikri aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Şimdi bir tanesi useful buluyorsa, diğeri de buna katılmıyorsa otomatik olarak kötü bir yorum arayacağız şıklarda. Orada 3 tane şık olumlu bir şeyden bahsediyordu. Bir tane şık da addiction'dan bahsediyordu. Addiction da yine ünitemizin en önemli kelimelerinden bir tanesidir. 4'ün ve 5'in en önemli kelimelerinden bir tanesidir. Bağımlı demek arkadaşlar. Bağımlılık, internet bağımlılığı, telefon bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı gibi tekstlerde, kontekstlerde kullanıyoruz. Evet. Devam ediyorum. Bu arada akıllı telefonun artılarından bahsederken pros, eksilerinden bahsederken cons. Bir tane eksisini yazıyorum, addiction, bağımlılık. Bir tane artısını yazıyorum, hayatı daha easier yapar, daha kolay yapar. Bunu da böyle, böyle örneklendirmiş olayım gençler. Devam ediyorum. Dial'a geçelim. Dial kelimemize. Dial diye yazılıyor. Bu arkadaşlar bir numarayı tuşlamak demek. Bunun ardından hemen 3, 5, 8, 9 gibi şeyler gelmeli. Dial deyince aklınıza numaralar gelsin. Türkçesi de tuşlamak demek. Yine devam ediyorum. Only kelimesini not almışım. Arkadaşlar not aldım. Not aldım. Only kelimesi çok çıkıyor. Çok da çeldirici.
Mesela 4 arkadaş konuşuyor, 2 tanesi olumlu, 2 tanesi olumsuz konuşuyor. Orada şıklarda diyor ki only Ahmet olumsuz konuşmuştur. Yani sadece Ahmet olumsuz konuşmuştur diyor. Hayır, yani orada iki kişi olumsuzluktan bahsediyor. Only'yi bilmeyenler diyor ki aynen Ahmet olumsuz konuşuyor. Ha doğru. Değil. Adult, teenager, child, bu kelimelere bakalım. Adult, yetişkin, teenler yani sizler, teenagerlar, gençler, kids, çocuklar. Pupil, pupil de çocuk demek. Hocam birazcık people'a benziyor sanki. Evet arkadaşlar, people insanlar, pupil insancıklar. Yani onların yavruları, çocukları olarak düşünebiliriz. Hoca niye anlatıyorsun bunları bize? Arkadaşlar bununla ilgili bir soru. Ha, tamam. Yine hangi iletişim yollarını tercih ettikleri konuşuluyordu. Buna göre işte bu paragrafın başlığı hangisi olur? Cevap şuydu. Farklı yaş gruplarının işte interneti nasıl kullandığı. Tamam. Bunu da farklı yaş grupları olarak almıştı. O yüzden söylemek istedim. Bir de şu pupile değinmek istedim. İki kere çıktı karşıma. Şöyle without'a bakmak istiyorum. Bu arkadaşlar sız siz bugünkü denemede de çıktı. <clears throat> Mesela ben macerasız duramam diye çıkmıştı bugünkü denemede. Buna göre işte bu adam macera seviyor mu sevmiyor mu? Özür dilerim. Bu farklı bir soruydu. Pardon, kafam karıştı. Neyse tamam. Without'un bak geberteceğim ha. Without'un sız siz olduğunu bilin arkadaşlar. Soruyu da şöyle uydurayım kafamdan. İşte ben macerasız yaşayamam diyen bir insan ekstrem sporları sever mesela. Ya da ben telefonsuz yaşayamam diyen bir insan bana göre addicted'dır. Bu noktalara dikkat edelim bu kelimelere. Via kelimesine bakalım. Via eşittir by demek arkadaşlar. Yoluyla anlamına gelir. Mesela okula giderken neyle gidiyorsun? By bus, by car, by train, bilmem ne falan. İletişim kurarken de via phone, via tablet, işte eskiler nasıl iletişim kuruyordu? Via messenger bird şeklinde, via da yoluyla demek. Buna da dikkat edelim. Bu kelimeleri de verelim. Evet, devam ediyorum. Sizin de sinir olduğunuz, benim de bazen kafamı karıştıran doktor randevularına bakalım gelin. Appointment. Appointment randevu demek.
Randevu. Şimdi change appointment date, ask for appointment date ya da arrange de diyebiliriz buna. Aranje etmek. Arkadaşlar, diyalog genelde nasıl oluyor biliyor musun? Merhaba, işte Dr. Smith'le görüşebilir miyim? O da diyor ki üzgünüm, işte not available ya da engaged ya da busy, hani meşgul diyor, bana söyler misiniz diyor. O da diyor ki evet diyor, benim cumartesi diyor bir appointment'ım vardı diyor ama diyor I can't come, gelemeyeceğim diyor. Bu yüzden diyor onu diyor salı gününe alabilir miyiz şeklinde soruyor. Salı gününe alabilir miyiz? Bu insan şimdi randevusunu değiştirmiş mi oluyor yoksa randevu mu almış oluyor? Randevu, tabii ki de randevusunu değiştirmek istiyor. Ama doktoru arayıp da ya da asistanı arayıp da işte benim karnım çok ağrıyor, ben bir appointment istiyorum, işte salı günü müsait misiniz gibi bir şey sorduğunda öncesinde ve sonrasında başka bir günden ya da başka bir zamandan bahsetmediğinde orada ask for ya da arrange appointment date yapmış oluyor. Bu ikisinin arasındaki farkı anlayın lütfen. Tamam? Bunu da hallettik sizlerle diye düşünüyorum. Evet, şimdi kargo, ulaşım, bu gibi telefon soru tipine gelelim. Delivery, ulaştırmak. Bütün kargo şirketlerinin, kuryelerinin bize yapmış olduğu şey arkadaşlar. Delivery, ulaştırmak. Delivery problem yaşayan bir insan. Bakalım. Ürünü kırık çıktı. Bunu change yapmak istiyor olabilir. Bunu return yapmak istiyor olabilir. Change, değiştirmek, sana back. No, I'm sorry. Üç aşamadan oluşur diyelim. Return iki aşamadan oluşur. Return'de ürünü send back yaparsın. Geri yollarsın. Change'de bak, return'de aldın, send back yaptın. Change'de aldın, değiştirdin, yenisi geldi. Tamam. Change'in ve return'un arasındaki farkı daha önce de söylemiştim. Bu sefer de farklı bir yolla anlatmaya çalıştım. Return'de send back yapıyorsun, iade ediyorsun. Bir daha da ürün sana gelmiyor. Ama change'de işin sonunda ürün sana geliyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Ask for, evet bunu söylemiştim. Inform, information'dan gelir, bilgilendirmek. Write down, write, write yazmak. Take notes, not almak. Mesaj, mesaj. Bu üçü de birbirini çağrıştırır. Memo, kısa not demek arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Imagine that. Şu imagine that'li sorular sizi üzüyordu. As far as I remember, hatırladığım kadarıyla. Şimdi imagine, hayal etmek. Imagine that işte baban işten kovuldu, işte sizin de paranız yok. İşte öğretmen de dedi ki neden üzgünsün? What you say, ne söylersin? Arkadaşlar bunlar durum soruları. Burada soruya bakacaksın, soruyu anlayacaksın, soruyu hissedeceksin. Yani durumu hissedeceksin. Hani biraz sizin empati yeteneğinizle alakalı. Hani kendinizi o an sorunun içerisinde hissetmenizle alakalı. Bunu başarabilirseniz bu tarz soruları çözebilirsiniz. Bence çok eğlenceli bilmece tarzında sorular. Soğuk kalmanızı istemem bu soru tipinden. Ne anlattı şimdi hocam ya, ne faydan oldu diyeceksiniz. Ya ne faydam olmasını bekliyorsunuz? Ben de size cevap vereyim. Devam ediyorum. Call me back as soon as possible. Oh. Önemli bir bilgi geliyor. As soon as possible. Şimdi geçen hangini sordunuz bilmiyorum. Dediniz ki hocam as as kalıbı aynı demek değil mi? Eşit demek değil mi? As soon as başka bir şey. Tamam? As soon as başka bir şey. As soon as possible şu ar maz eki. Anlayacaksın beni şimdi. As soon as armaz eki. As soon as possible, possible da mümkün demek. Mümkün olur olmaz call me. Beni ara diyorsa bir insan size, call me back as soon as possible diyorsa bu arkadaşın sizinle emergency, acil, urgent, acil işi vardır. Bu soru tarzına dikkat edin arkadaşlar. Call me back as soon as possible ya da call me back işte as soon as you come home. Eve gelir gelmez beni ara. Mümkün olur olmaz beni ara diyorsa bir insan, burada emergency ya da urgent bir durum vardır. Acil bir durum vardır. Bu iki kelimeye de dikkat edelim. Sayfamı temizliyorum. Devam ediyorum. Bu arada better daha iyi demek. Bildiğiniz gibi best way en iyi yol demek. Easy kolay demek. Fast hızlı demek. Bunlar muhtemelen akıllı telefonların ya da internetin iyi özelliklerinden bahsederken kullanılan sıfatlar.
Doktor appointment'ından bahsettik. Doktor randevusundan. Own kelimesini tekrar yazıyorum. LGS'de böyle bir soru çıkmıştı. Aşağıdakilerden hangisi own health hakkında konuşuyor? Kendi sağlığı hakkında konuşuyor. Bu I'la ya da me barındıran özneler olmalı bu tarz sorular. Ben, ben, ben diye, ben şöyleyim, ben böyleyim gibisine bahsetmeli. Son bilgimde arkadaşlar rank, rank, rank diye yazılıyor. Bütün ünitelerde çıkar. Mutfak ünitesinde çıkmıştı. Çocuklar işte yemekleri rank yapmışlar. Bire pizza koymuşlar, ikiye hamburger koymuşlar, üçe salata koymuşlar, dörde chicken falan koymuşlar. Buna göre diyor ki soru kökünde onların best'i hangisi, en sevdikleri yani ya da most, en çok sevdikleri hangisi dediğinde rank arkadaşlar sıralama. Mesela bana deseler ki işte en sevdiğin renkleri sırala. İşte öncelikle tabii ki siyahı koyarım. Siyahtan sonra bir tık daha az sevdiğim beyaz, sonra bir tık daha az sevdiğim yeşil, bir tık daha az sevdiğim mor. Renk bu demek arkadaşlar. Rank sıralamak demek. O yüzden renk sorularında ilk başa koyduğu her zaman en sevdiğidir. Sonlara koyduğu da en az sevdiğidir. Ya da mesela en nefret ettiğin şeyleri sırala dediğinde işte birincisi şundan nefret ederim, ikincisi şundan nefret ederim, 3-4 şeklinde. Bu kelimeye dikkat edin. Bu kelime ara sıra yılan gibi çıkıyor arkadaşlar. Oradan, buradan, şuradan bu kelimeye dikkat edin. Dördüncü üniteyle alakalı söyleyeceklerim başka var mı? Bir düşünmeme izin verin. Uy, uy. Aa, uçak biletleri. Uçak biletleri. Hemen şöyle bir uçak bileti çiziyorum. From den dan demek. From Antep, Antep'ten, Antep'den to İstanbul. İstanbul'a, Antep'ten İstanbul'a. Tamam. Antep'ten İstanbul'a gidiyorum. Single yön. Single. Yani one way. Tek gidiş alacağım. Tamam. Tek gidiş alıyorum. Single alıyorum. One way alıyorum. Window kenarımı alsam, pencere kenarımı alsam, yoksa aisle mı? Koridorda mı alsam? Bu da çıkar. Dikkat et. Koridorda mı, pencere kenarında mı alsam? Tek yönümü aldım. Pencere kenarını tercih ediyorum. Dışarıyı izlerim. Antep'ten İstanbul'a doğru gidiyorum. İki çocuğum bir de eşim, toplamda iki tane adult, iki yetişkin, iki tane de kids. Çocuk için aldım. Totally four bilet. Toplamda dört tane bilet aldım.
Bununla ilgili nasıl sorular çıkar? İşte tek yön mü, çift yön mü? İşte sabah mı gideceksiniz, akşam mı gideceksiniz mesela. Morning saatleri deyince AM'e dikkat edeceksiniz. Afternoon deyince 12'den sonrası olmasına dikkat edeceksin. PM dediğinde öğleden sonra ya da akşam olduğuna dikkat edeceksin. Başka bir şey yok. Şimdi single istemiyorum. İstanbul'da tatilimi yaptım. Come back to Antep. Go back to Antep. Antep'e geri gitmek istiyorum. O zaman biletimi return almam lazımdı arkadaşlar. Return nedir? Çift yön. Gidiş geliş almam lazım. Bu sefer İstanbul'dan nereye gidiyorum? Antep'e. Yine çoluk çocuğu eşimizi topladık. Two adult. Hatta çocukları orada bırakayım. Two adult şeklinde biletimizi aldık. İkindin 3 gibi falan istiyorum. 3 PM. Window mu aisle mı? Bu sefer window'da midem bulandı. Koridor almak istiyorum. Aisle almak istiyorum. Böyle yani uçak bileti soruları böyle çıkar arkadaşlar. Bunlara dikkat edin, tamam. Gidiş dönüşlerde yani return ya da bir de bu arada return'ün eş anlamlısını yazayım size. Yine bugün denemede çıktı. Round trip. Round trip. Trip gezi demek. Round da yuvarlak demek. Yani böyle tek çizgi değil de böyle gideceğim geri geleceğim. Hani onu yuvarlak gibi düşünün falan. Round triplerde ve return'lerde back kelimesi geçer arkadaşlar. İşte geri döneceğim, geri geleceğim gibisine. Uçak soruları da böyleydi. Bakın.